Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Bugün yine görevler falan yapacağız. Şöyle görüntüm şöyle kenarda dursun. Böyle Miko'yu aldım arkadaşlar şu an. Knockout'ta beş savaş kazanma görevimiz var. O yüzden Knockout'u açtım. Başlayalım. Kasarsa görüntümü kenardan şöyle kenardan çekeceğim çarpıya basıp. Ama kasmazsa sıkıntı yok. Görüntüm böyle dursun. Çünkü hiçbir videomuzda yani göstermedik. Videonun başında veya sonunda gösteriyorum görüntümü. Ha, otlu harita geldi. Tamam, haritayı da öğrenmiş olduk. Bak, bu zıpladığı için bir de bunu aldım. Böyle zıplayıp vururuz, hasar veririz. Ondan sonra şey yaparız. Yine böyle hasar verip geri gelebiliriz. O, ona göre avantajlı yani. Bak, İki vuruşta ölürüm. Bir vuruşta canımın çoğunu aldı. Şimdi çok otlu harita olduğu için bir de bul var burada. Aha. Bir daha zıpla. Şöyle geri atalım. Bull ultiyle kırdı oraları. Şu an arkadaşlar ikinci turdayız. Böyle şurada Bull var, Dynamike var. Dynamike'ı öldürdüm de Bull da beni öldürdü. Ne yapayım? Adamın çok canı var, hasar da iyi. Neyse tekrar oynayalım. Hasar verme de varmış. Dur, başka üç karakterle görev vermişti. Başka karakter alıp geliyor. Şimdi Jessie'yi aldım arkadaşlar. Bununla üç savaş kazanma görevi var. Bu daha iyi Miko'dan. Hem de mermi sekiyor. İki düş bir düşman alırsanız yanında bir düşman da olunca zaten ona da vuruyor. O açıdan iyi yani, hasar açısından da iyi. Yani şu an biri bak yine Bull var. Bu sıkıntı. Adam otlu harita olduğunu biliyor. Gidiyor Bull alıyor. Bu maçı kazandık arkadaşlar. Knockout'ta beş savaş kazanmamıza da artı bir eklendi. Buradan da Jesse ile üç savaş kazanmaya artı bir eklendi. Tam olarak otuz sekiz bin hasar vermişiz. Şimdi diğer maçımıza başlayalım. Ben de güzel hasar verdik. Kazandık arkadaşlar o yüzden. Şu an başladık. Arada böyle durdururken başlatırken parmağım gözüküyor ama durdurmak için yani kameranın önüne geliyor parmağım. Parmağım gözüküyor yani her şekil. Durdururken de başlatırken de biraz gözüküyor. Bir Sprout var, aslında pek sıkıntı değil ama duvar üstü attığı için. Neyse bu maçı yenersek güzel olur.
Bu maçı kazandık arkadaşlar. Bir savaş daha kazanmamız lazım. Jesse'nin görevi bitiyor. Yoksa knockout görevi bitmesi için üç savaş daha kazanmamız lazım. Bundan bir önceki maçı yenildik. Bu, bu şeyi yendik. Bu maçı yenmiştik. Kan bu maçta Edgar sekiz bit var. O tarz, ama bizde Bull var yani. Bull da bayağı güçlü. Ben şimdi ışınlanmayacağım. Ölebilirim. Ölmem büyük ihtimal yani. Bu maçı da kazandık arkadaşlar. Şimdi iki maç kaldı kazanmamız gereken. İki maç daha kazanıp geliyorum. Buralar göstermeyeceğim size. Daha bayağı görevimiz var. Dün de oyuna hiç girmedim. Hiç görev yapmadım. O yüzden buralar kesiyorum. Video kısa olsun. Kazanmamız gereken son bir savaş kaldı. Onu da hemen kazanıp geliyorum. Bir önceki savaşta kazandık. Şu an güzel ilerliyoruz arkadaşlar. beş savaş kazanma görevleri de bitti arkadaşlar. Oradan da bin alıyoruz. Bir de maç yaptığımız için de yüz alıyoruz. Şöyle yıldızları açalım. Bir tane yıldız var. Sonra da kredi var. Ender geldi. Fena değil olsun. Şimdi diğer görevler. Jesse ile üç savaş kazan vardı. O da bitti. beş savaş kazanma görevi var karakterlerle. Şimdi onları yapacağız. Mico ile dört savaş kazanma var arkadaşlar. beş savaş kazanma vardı. Galiba bir tane kazanmıştım önceden. Ben günün adayları haritasındayım. Yani eksi artı yok bu haritada. Eksi veya artı almıyorsunuz. Çift hesaplaşma zaten. Burada su var, o bizi öldürebilir. Şuradaki yükleri toplayacağım. Bir şuradaki yüke atlayalım. Şunları şöyle şuna bir kez daha vurayım. Çift hesap, çift hesaplaşmada yenildik arkadaşlar. Tek hesaplaşmaya girdim. Eksili artılı harita. Belki kazanabilirim. Aslında şey rankı fazla değil de pek Mico'nun on sekiz mi on dokuz mu ne? Ama Mico ile yani zor oluyor. Sadece zıpladığı için hasar görmüyor. Yoksa zıplamasa yani hiç bir işe yarayan bir karakter değil. Zıpladığı için hasar görmüyor. Neyse şu yükleri alalım. Şu yükün canı az, şuna vuracağım. Az da Dynamike hasar veririz de mesela. Ha. Anlamıştım zıplayacağını. Çok belli etti. Kendine mermi attı çünkü. Bunda yük toplaması iki saat sürüyor. bin dokuz yüz hasar ne? Belki de yedi sekiz seviye şu an. Bir de iki yükü varken bin dokuz yüz hasar az ya.
Jackie öldü. Bir vur kaç yaparız aslında. O nasıl öldürdü? Gittik beşinci olduk. Jackie'ye kaş şey yapmasaydık, kaşınmasaydık dördüncü olurduk büyük ihtimalle de. Zaten hasarı yok karakterin, bir şeysi yok, bir şey yapamıyor. El Primo geldi. Bir yakın mesafe diye yani vur kaç yapabiliriz ona sadece. Yoksa ha, dönüyorlar dost olalım diye. Şu an dönme. Şöyle vur kaç yaparım. Bu da ultim dolar sadece yani. Yoksa öldüremem. Böyle vur kaç. O mesafesi yetiyor. Bak canım on kaldı. Şansa yaşıyorum şu an. Yüzde şans şu an işim. Ha, iki vuruş daha belki ultim dolara. Böyle bir kaçalım da şimdi üç vuruşumda dolsun öyle yapacağım. üç vuruşla olsa bile zor kaçıyoruz. Bir kere buna atayım, duvarın arkasına geçeyim. Yine ulti ile El Primo'yu öldüremem, ulti işini atamam. Böyle bir şuralar durdurayım. Bu maç, bu maç üçüncü olduk arkadaşlar. Kazandık. Ben önceden bir, bir savaş kazanmamışım. Hala şu an dört savaş daha kazanmamız lazım. Ben iki savaş daha kazanayım, buraları keseyim. Diğer elleri biraz gösteririm size. Buraları durduruyorum. Şu an son savaşımızdayız arkadaşlar. Son bir savaş kazanma kaldı. Bundan önceki savaş kazandık. Onlar da hep kazandık. Sadece bir kere yenildim. Abi yüke sık. Düşmanlar nerede duruyor gidiyor düşmana vuruyor. Biraz yük toplamamız lazım ki hasar falan az karakterin ondan sonra. Şöyle yükümüzü alalım. Video sekiz dakika oldu. on beş düşman daha yok edeceğiz bir de. Herhangi bir hesaplaşma haritasında, bir de elmas kapmacada ya da hesaplaşma haritası eksisiz haritada var. Eksisiz haritada yaparım onu artık. Şuradan bir kaçalım. Beni, ama hareket çok yavaş olduğu için yani yakalama ihtimali yok. Şu an üç kişi kaldı arkadaşlar. Ölsek de sıkıntı yok. Kazanıyoruz çünkü. Şurada biri var diye düşünüyorum. Yok. Evet şurada mı? Evet ama altı yüklü. İkisini de alamam. Ben direkt hiç uzatmayayım aslında. Öleyim daha mantıklı da. Yani bir daha zaman kaybı olmasın. Yani ben öyleyim. Zaten adamlar on yüklü abi. Şey yapmaya gerek yok. Direkt öldüm ben.
Tamam, bu görev de bitti. Mico'yu da yirmi rütbe yapmış olduk. Şöyle yıldızımızı da açalım. Destansı geldi. Lou'ya sprey geldi. Lou'ya özel sprey. Böyle elli kupada falan alırsak kupa yolu ödülüne gidiyoruz. Şimdi Edgar aldım arkadaşlar. Zaten düşman yok etmek için iyi bir karakter biliyorsunuz. Güzel hasarı falan var. Şöyle aksesuarımızı basalım. Ultimiz hızlıca dolsun. Düşmanların üstüne atlayıp düşmanları öldürürüz. Şurada da Edgar var. O biraz sıkıntı. Yani Edgar'a pek bulaşmam da. Aslında dört yüklüydü yani. Bakın aha üç yüklü hatta, gel. Şu an nerede? Aha. Tamam, o indi. on yükümüz oldu. Bunu da öldüreyim. iki düşman yok etmiş oluyorum. Güzel, şu an ölmeyiz büyük ihtimalle. Bayağı düşman sarması lazım. O üç vuruşta nasıl öldürüyor? on bir yüküm var. üç vuruşta nasıl öldürebiliyor ya? Bir de diyordum düşmanlar sarsa etrafımızda ölür. Adama vuramadım ki, tam ulti atacaktım. Vuracaktım, ultiye attım da zıplamadı işte, ne yap. Zıplayacaktı orada zaten, vursaydık canımız doluyor. Ölmezdik. Şu an ben öldüğüm için benim yüküm yok ama Daryl bunları öldürmesi lazım. Benim pek hasar veremem. Hiper şarj. Zaten hiper şarjla vuramadım. Boşa attık. Olsun. Maç bitti zaten. Şimdi kaç düşman? üç düşman yok etmiş. Bayağı az. En az beş tane falan yok etmemiz lazım da. Neyse, tekrar girelim maçımıza arkadaşlar. Şimdi hiper şarjla dalayım şuna. Abi Meg yüzünden öldüremedim ya. Colt'u ne güzel rahat rahat öldürecektim. Meg geldi karıştı. O kadar gücümüz var, hiper şarj basıyoruz, herkes geliyor bize. Ne yapalım şimdi? Öldürdüm ne Colt'u işte. Geliyor bana saldırıyor da illa. Bu son maç arkadaşlar. beş dört düşman daha yok edeceğiz. Bitecek. beş dört düşman daha yok ederiz zaten bu maç. Şöyle zıplayalım mı? Dur, ölmeyelim şimdi. Düşman yok etme görevi de bitti arkadaşlar. Bugünlük görevlerimiz bu kadardı. Bütün görevleri bitirdik. Bir sonraki videoda bu karakterle biraz kupa kasarız. on beş rütbeye yakın kasarız bunu. İsmi Lumi, daha yeni geldi. Ben de gizemli şeyinden aldım. Şu an gizemli de R T karakterini alıyorum. Neyse, hepinize görüşürüz. Videoma abone olmayı unutmayın. Kanalıma attığım son shorts videosunu da isterseniz izlersiniz arkadaşlar. O da bayağı görüntülendi. Güzel video oldu. Hepinize görüşürüz.